Efe markette ödev yapmak istiyorum şimdi.
Tamam gel. Gel ödev yapalım sana. Ben çizgilerini göstereceğim. Sen burada yap, ben de içeride yapayım, tamam mı? Emir. Heh. Bak Emir, bak şu çizgileri yap. Tamam mı? Tamam mı? Al, sen küçük kalemle mi yapabiliyorsun?
Evet.
Heh, bu çizgileri yap, tamam mı? Ben de gidip içeride yapayım.
Tamam.
Şöyle bir ben yapayım. Bir dakika bebeğim ya. Bir sürü ödevim var ya. Ne yapacağım?
Abi kapıyı aç. Ya kapıyı açmıyor hadi. Kapıyı bu kapı. Abi kapıyı aç.
Ya bu çocuk anlamıyor, ödevimi yapıyorum. Kapıyı da sürekli yumrukluyor. Bana bir çare bulmam lazım. Emir yanına gideyim.
Of, sonuçta temiz.
Anne ben ödevimi yapıyorum. Emir beni geliyor, rahatsız ediyor. Kapıya vuruyor.
Emir, niye kapıya vuruyorsun oğlum?
Kapıyı.
Efe, buna aslında bir çözüm bulabiliriz.
Ne?
Yani kapıya vurmak yerine Emir şimdi böyle yumrukluyor ya, senin onu duymayacağını düşünüyor. Biz oraya şu dış kapıdaki gibi bir zil bulsak nasıl olur?
Çok iyi olur.
Ha?
Çok iyi olur.
Olur değil mi? Yani ona basar.
En son çünkü kapıya vurmaktan dolayı kapıyı kıracak en sonunda bir gün.
Yok canım, öyle de olmaz da. Emir, buna bir çare bulacağız biz şimdi. Ne dersin? Hadi bakalım. Şu babanın aldığı bir şey vardı. Bunu bir deneyelim mi?
Evet.
Evet.
Ha? Hadi gelin şunu bir deneyelim.
Çok güzel.
Bir açalım bakalım önce. Bakalım. Kablosuz kapı zili diyor bak. Görüyor musun? Şimdi önce bir pilini takalım.
Çıkartamıyorum.
Çok güzel. Çok güzel.
Şu an
Dur annem, daha güzelliğini görmedik.
ya bir tane pili var burada.
Heh, tamam, bunu da tak.
Dolu mu? Dolu mu değil mi bakalım mı?
Heh, bak bakalım bir.
Dolu mu değil mi bakalım? Hani bir çıkartabilir misin?
Şunu denesen önce.
Tamam, dolu.
Dolu mu? Tamam. Şunu da bir çıkaralım. Heh.
Biz bunu hiç kullandık mı?
Yok. O da dolu. Tamam. Şimdi takıyoruz. Yok. Şimdi bak düz, aferin öyle. Oldu mu?
Bir dakika, çıkartmıyor.
İyi bir çare olacak bu Emir.
Sen taksana.
Taktın mı? Tamam, o da öyle. Tuşuna bas bakalım.
Bir dakika, bir dakika.
Olmadı mı? Bastıracaksın annem. Heh, işte oldu.
Heh. Kapadım.
Ama sanki bunda tek bir zil sesi yoktu Efe.
Ha bu.
Bir sürü var. Dene bakayım başka. Dur, dur bekle. Deneyelim önce bir şu dursun. Ne dersin?
Bu.
<laughs> Biraz korku <laughs> filmleri gibi. Emir bu nasıl?
İyi.
Peki bu ne işe yarıyor?
Dur bekle. Basma. Müzik olmasın Efe ya. Dur bekle. Nasıl?
Güzel ama bu nasıl kalacak öyle?
Dur bekle. Bu değil. Bulacağım, bulacağım bekle.
Basayım mı? Buradan basarsak ne oluyor?
Bekle bak ne göstereceğim. Bir bakalım bulalım.
Yok ya.
Heh.
Ha ne?
Bas. Ben basmıyorum.
Ha bu.
Bas. Sen ona bastıkça çalıyor burada. Bu iyi değil mi?
Ama Emir mi gelip oradan alıp basacak bunu?
Hayır Efe. Bunu senin odana koyacağız.
Aha.
Onu da buraya yapıştıracağız.
Ben de bastım.
Deneyelim mi?
Tamam.
Ben de mi bastım?
Hadi kalk bakalım. Sen basacaksın evet. Anneciğim bu sende duracak.
Doğru.
Ver onu bir dakika. Öbürünü ver. Şimdi bak bunu ne yapacağız biliyor musun? Arkasında bunun sticker var. Ben yaptım, özür dilerim. Ben yaptım onu. Şimdi şu sticker'ı çıkardık. Tamam mı arkadaş? Nereye yapıştıracağım? Emir senin boyun nereye yetiyor? Gel bakayım buraya yetiyor mu boyun?
Evet.
Ha?
Buraya koy bence.
Efe mutfağın oraya koymayalım.
Ayaz burası. Ha, şuraya koy.
Burada daha iyi bence.
Emir bir bas bakayım.
Yapıştırdım. Gir içeri. Dur bekle. Gir içeri Efe. Dur ona da bir yer bulalım. Gel Emir. Ona yok Efe orası olmasın da.
Şurası.
Ya böyle birilerinin gözünün önünde olmasın. Çünkü bunu o zaman çocuk mocuk gelirse alırlar.
Çıkartır.
Evet. Bak onu nereye koyalım biliyor musun?
Şuraya koyalım. Yapıştırmamız lazım bak.
Yapıştırmaya gerek yok anneciğim ya. Onu şöyle koyalım.
Bence. Heh.
Hah. Bak bu köşe iyi. Ne dersin? Biraz daha it aynen düşmesin.
Bir şey olsa sallanma
Ben
Aynen,
toplayayım.
basayım mı?
aynen. Emir gel şimdi biz çıkıyoruz seninle. Gel bakalım. Kapıyı kapattık. Bekle şimdi. Emir bas zile. <laughs> Ha? Oh. İyi misin? Güzel değil mi?
Çok güzel.
Ha?
Emir artık geldi mi ya da birisi geldi mi sizin odaya? Şey yapabilir yani.
İzinsiz giremez.
Aynen buna basacak böyle. Kapın kilitli ya mesela, güm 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 vurmaya gerek yok. Bak bekle Emir gel. Emir gel biz girelim şimdi, abi zile bassın. Kapat. Bak şimdi abi zile basacak. Buyurun, kim o? <laughs> Beğendiniz mi?
Benim.
Anne ben çıkayım.
Güzel değil mi? Tamam hadi sen çık. Oyuna döndürdü iyi mi? Bas zili, açacak abi. Kim o de, kim o?
Kim o?
Bir daha de. Emir kim o dede, niye söylemedin? Çık çabuk.
Çık çabuk. Kim o?
<laughs> Sen benim diyeceksin, Emir diyeceksin. Ben Emir diyeceksin kim o deyince. Heh, bas zile.
Kim o?
Tamam hadi gel, izin verdi abi. Sevdin mi?
Hı hı, çok güzel.
Çözüm bulduk değil mi?
Hı hı.
Hadi herkes dersine geç bakalım. Emir sen de yürü ödevini yapmaya. Herkes ödevine. Hadi bakalım içeri. Koş ödeve. İyi dersler anneciğim.